Hoş geldin Nehir.
Hoş bulduk.
Gel.
Adamlar yok mu?
Yeni geldim ben de. Gelirler birazdan.
Peki. Bir şey mi oldu?
Ay, yo, bir şey olmadı. Mert nasıl?
Doğruymuş.
Çok özledim ama. Bahar senin ne işin var burada?
Nasıl yaparsın bunu ya?
Nasıl yaptın bunu Nazım?
Allah Allah. Ne yapmışım ben?
Bir de soruyorsun. Her şey ortada işte. İlk değildir bu. Kim bilir ne zamandır görüşüyorsunuz.
Bahar bak saçmalama. Bak biz sadece...
Siz birliktesiniz biliyorum. Beni aldatıyorsun.
Ne aldatması ya? Sen neden bahsediyorsun? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Nazım, adamlar geldi. Hoş geldiniz.
Merhaba Reyhan Hanım.
Merhaba.
Bu bir iş yemeği. Bu insanlar da iş ortaklarımız. Hoş geldiniz.
Nazım Bey.
Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz?
Toplantı için gayet güzel bir yer seçmişsiniz.
İyi, beğenmenize sevindim. Beyler toplantıyı yapacağız ama kısa bir süre bekleteceğim sizi, olur mu?
Tabii, tabii bekleriz.
Buyurun, siz böyle geçin.
Buyurun ben eşlik edeyim. Bakar mısınız? Beyleri şöyle alır mısınız? Teşekkürler. Hemen geliyorum yanınıza.
Çok özür dilerim. Ben iş yemeği değil de özel bir şey sandım.
Çünkü güvenmiyorsun bana. Ta evden buraya kadar beni takip mi ettin ya?
Tuzağa düştüm diyelim.
Tamam Bahar. Hadi sen şimdi eve git lütfen. Seni kıracak şeyler söylemek istemiyorum çünkü.
Nazım, adamlar bekliyor, ayıp olacak. Gidelim istersen.
Tamam. Hadi Bahar sen de eve git artık.
Bir dakika ya. Sen evden çıkarken bana erkek erkeğe yemek yiyeceğiz demedin mi? Nehir'in neden olacağını söylemedin.
Haklısın. Söylemedim.
Bana kızıyorsun ama sen de yalan söylemiş oldun.
Bahar bak niyetim sana yalan söylemek değildi. Sen Nehir'in adını duyunca sana bir şeyler oluyor. Hamilesin, sinirlenmeyesin diye söylemedim işte.
Doğru, hamileyim. O yüzden iki kat hassas oluyorum. İki kat alıngan oluyorum. Tamam, yani sen de gerçeği söylemeliydin bana. Benim de buraya gelmemem lazımdı. Doğru söylüyorsun. Haklısın. Özür dilerim. Nazım. Özür dilerim. Hamilelik yüzünden. Hormonlardan işte.
Tamam, tamam Bahar. Hadi üzme sen de kendini. Ama bak bir daha böyle bir şey olmasın, tamam mı?
Merak etme. Bebeğimiz doğunca her şey çok başka olacak. Bizim sana çok ihtiyacımız var. Sen bizim her şeyimizsin.
Nazım, benim de sana söylemem gereken bir şey var.
Ay sen bir şey söyleme Allah aşkına ya. Çünkü sen ne zaman bir şey söylediğinde benim tepem atıyor. Zaten hamileyim, bir de uğraşamayacağım.
Ne var hamileysen ben de hamileyim. Senden hamileyim Nazım.
<laughs> Yalan söylüyorsun.
Yo, yalan değil. Dernek gecesini hatırla. O gece senin yanına gelmiştim. Nikahtan bir gece önce Nazım, hatırlasana. Yani böyle öğrenmeni istemezdim gerçekten ama...
Nazım? Ne diyor ya? Evlilikten önceki gece falan ne diyor? Doğru mu söylüyor?
Var. Doğru. Doğru söylüyor.